Web sitenizi yakın bir zamanda başlattıysanız ve Google'ın kapsamlı SEO kontrol listesi tamamlandıysa ancak yine de sitenizin sektör anahtar kelimelerinizde gösterildiğini göremiyorsanız Google cezaları arasında olan Google Sandbox içerisinde sıkışıp kalmış olabilirsiniz. Google Sandbox nedir? Google Sandbox uygulaması nasıl yapılır? Ve Google Sandbox'a düşmemek için neler yapılabilir sorularının yanıtlarını gelin birlikte arayalım. Herkese merhaba, ben Dopinger'den Şevval. Google'ın sitenizi en iyi arama sonucu olarak kullanıcılara gösterecek kadar ciddiye aldığı zamana kadar bir deneme süresi olduğunu kabul eder. Kısaca Sandbox yeni sitelerin arama motoru sorgularında en üst sıralara çıkmasına izin vermeyen efsanevi bir Google algoritması veya yaptırımıdır. Ancak bunun onaylanmış bir algoritma olmadığı dikkate alındığında kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Google Sandbox olsun ya da olmasın sıralamada yavaş yükseliş çoğu yeni web siteleri için kesinlikle gerçek olan bir durum. Hak ettiğiniz bir sıralama için böyle bir bekleme süresinin kurbanı olup olmadığınızı kontrol etmek adına Google Search Console'u kullanabilirsiniz. Bu resmi bir sorun olmadığı için sitenizin Sandbox'ta olduğu konusunda bilgilendirilmeyeceksiniz. Fakat yine de işlerin sizin aleyhinize gittiğini anlayabilirsiniz. Sandbox süresi genellikle web sitesinin yaşına, içeriğine, bağlantı profilinin kalitesine ve genel olarak sitenin ne kadar güvenilir ve otoriter olduğuna bağlı olarak değişir. Bu süre genellikle birkaç ay ile birkaç yıl arasında değişebilir. Yeni web siteleri Sandbox sürecinde organik arama sonuçlarında düşük sıralamalarda kalırken daha eski ve güvenilir siteler daha üst sıralarda yer alır. Ancak Google Sandbox bir ceza mekanizması değildir. Bu süreç yeni web sitelerinin organik sıralamada otomatik olarak yükselmesini önlemek için Google'ın uyguladığı bir filtre veya değerlendirme sürecidir. Google web sitelerinin güvenilirliklerini ve kalitelerini değerlendirmek için bu süreci kullanır ve sonuçta daha kaliteli ve kullanıcı odaklı içeriğe sahip olan sitelerin yükselmesini sağlamayı hedefler. Sitemizin Sandbox'ta olup olmadığını nasıl kontrol edebiliriz? Google Search Console'u açtıktan sonra arama trafiği, arama analizi ve sayfalarda gezinin. Bir odak anahtar kelimeniz ve iyi optimize edilmiş bir siteniz varsa ve yine de siteniz odak anahtar kelimenizden başka anahtar kelimeler için daha iyi sıralanırsa siteniz Sandbox'ta olabilir. Google Sandbox sürecinden geçen yeni bir web sitesi kaliteli içerik üretmeye, doğal bağlantılar kurmaya ve genel olarak kullanıcı deneyimini iyileştirmeye odaklanmalıdır. Bu çabaların yanı sıra diğer dijital pazarlama stratejileri ve reklam yöntemleri kullanarak web sitenin erişimi arttırılabilir. Google Sandbox'a düşmemek için neler yapabiliriz? Eğer yeni bir site kuracaksanız Google Sandbox'a düşmemek için yapılacak olan ilk şey hazır bir site satın almak ya da sitenizin tüm işleri bittikten sonra siteyi yayına sokmaktır. Bu büyük ölçüde Sandbox filtresine girmenizi engelleyecektir. Yeni linkler filtresini aşmak için olabildiğince fazla link eklemeli ve dışarıdan da güçlü linkler almalısınız.
Sitenize içerik eklemeye devam etmeli ve bunu yaparken içerik kurallarına uymalısınız. Kısacası holistik SEO çalışmalarıyla birlikte web siteniz üzerinde devamlı olarak çalışır ve emek harcarsanız Sandbox'tan zaten büyük ölçüde etkilenmeyeceksiniz demektir. Google Sandbox hakkında hazırladığımız bu içeriği faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.